Har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farisi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi, İblisin talim ettiği yola minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim. Hak kerimdir yarına.
Beşinci bardak kimin için dedi?
Elbet vardır bir nasiplisi. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem.
Gönül Dağı yeni sezon 11 Eylül Cumartesi günü TRT 1'de.